Evet, doğal taş sektörünün kıymetli izleyiciler, şimdi aldığımız bir haberi sizle hemen paylaşmak istiyorum. Muğla'dan bir dostumuz aradı ve Muğla'da Habertürk spikeri ee, Fatma Nur Boylu hanımefendiyi yangın bölgesinden kurtaran Ermaş Mermer'in jeoloji mühendisi Hakan Ayrancı Beyefendi şu anda yayınımıza bağlandı. Hakan Bey, öncelikli olarak geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Hakan Bey, bu gazeteci arkadaşı e, kurtarma operasyonunuzu sizden dinleyebilir miyiz?
Valla e, şöyle oldu Mehmet Bey. E, biz yangın bölgesinde çalışıyorduk. E, şirket olarak her türlü yardımı e, iş makinalarıyla birlikte e, yardım ediyorduk. E, birden patlak verdi. E, bu bölgede helikopterlerin az çalıştığından dolayı birden abluka altında kaldık. E, o sırada ben bir elemanımı e, aracın başına göndermiştim. E, o biz yangın söndürme işlemindeyken e, kalınca bizim arkadaşla birlikte e, yangın içerisinden araçla e, Habertürk elemanını dışarıya aldık. E, ben de daha sonra başka araçlarla e, geldim.
Peki Muğla'da şu anda durum ne? Orada mermerciler ve madenciler olarak e, yangınların söndürülmesinde etkin bir rol oynuyorsunuz.
Valla biz e, dört günden beri iş makinelerimizle e, çeşitli bölgelerde yardımları başında uğraşıyoruz. E, Muğla'nın çeşitli bölgelerinde oldu. Diğer ocaklarımızdaki araçlar da e, aynı şekilde ordu bölgelerde yardım ediyor. Benim bölgemde iki tane aracım var. Bir eskavatör, bir loader. E, bu bölgede nerede şey varsa, yangın varsa orada gerekli işlemler için araçlarımızı yönlendiriyoruz. Her türlü desteği elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. En son kendi ocağımızda e, ki e, çalışmalardayken o bölgede çıkan büyük yangından dolayı e, yangın içerisinde kaldık. Makinalarımızı kurtardık. E, şu anda herhalde yangın devam etmekte. Biz de son anda yangın içerisinden çıktık.
Peki bu Habertürk spikeri Fatma Nur Boylu'nun sağlık durumu falan yerinde mi?
Yerinde yerinde herhangi bir sıkıntı yok. Zaten alevler içerisinde kalmıştı e, kameraman arkadaşlar. E, bizim e, çalışan bir personelimiz araçta onları dışarıya e, aldılar. E, herhangi bir sıkıntı yok. Onlar da e, herhangi bir şey de yok. E, sadece e, yangından veya alevlerden dolayı biraz e, korkmuş zannedersem. Ondan sonra kendine geldi. Yine e, görevin başına geçti.
Peki bir gazeteci olarak meslektaşıma yaptığınız katkılardan ve ülkemize yaptığınız katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Teşekkür ederiz. Biz de her türlü desteği mermerciler olarak yani elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Yani bu yangın söndürülesiye kadar başındayız. Anla, anlayamadım Mehmet Bey.
Kolay gelsin, nöbete devam diyorum o zaman.
Evet, evet, evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet, bu arada sevgili seyirciler, e, Hakan Bey bizle bağlantı kurmak için
Ancak yavaş yavaş tahliye ediliyor. Hemen şunu söyleyelim. Yaklaşık iki saat önce de hemen o alevlerin olduğu yerde. Hemen o İbrahim Tozbey gösteriyor size. Orada yayla vardı. Yayladaki insanlar, hayvanlar tahliye edildi. Yazık insanlar evlerini, anılarını orada bırakmak zorunda kaldılar. Buradan aşağı indiklerini zaten daha henüz yangın buraya gelmemişken görmüştük ama şu anda gerçekten çok kötü bir durumda. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. İbrahim Tozbey, şu tarafa da bir bakabilir miyiz? Orası da, oradan da çok yoğun dumanlar geliyor. Arada büyük alevleri de görmek mümkün oluyor. Burada şuna şahit olduk. Gönüllülerin zaten ekipler diyecek bir söz edecek bir teşekkür bulamıyoruz. Bunlar sayesinde biraz olsun belki yayılması engelleniyor. Çünkü buradaki ağaçların tamamını, yolun etrafındaki ağaçların tamamını yıktılar ki yayılmasın diye. Ancak görüyorsunuz itfaiye ekipleri de yavaş yavaş aşağı inmeye başlıyor. Çünkü yukarıda tehlike arttı. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Her yer duman altında çünkü ama hemen o yangının yavaş yavaş aşağı iniyor. O aşağıdaki ağaçlar kesilmiş durumda ki yangın buraya sıçramasın. Yoğun bir şey beklenmiyordu ancak rüzgar her şeyi değiştirdi. Bütün işleri değiştirdi. Yukarıdaki yayla boşaltıldı. Aşağıdaki köyün de boşaltılmasından endişe ediliyor. Ve gönüllüler burada birlikte, yetkililerle birlikte, orman emekçileriyle birlikte koordineli bir şekilde çalışmaya çalışıyorlar ama gerçekten çok zor. Alev dalgası buraya da yaklaşıyor, küller üzerimize dökülüyor. O sıcaklığı da yakından hissedebiliyoruz. Sürekli küçük küçük yangınların çıkması en büyük dezavantaj. Şu anda herkes aşağı indirilmeye çalışıyor. Daha önce burada yüzlerce insan vardı, gönüllü vardı. Hortumlarla birlikte çalışıyorlardı.